Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Emek veren, alın teri döken, üreten tüm kadınların günü. Sayın Cumhurbaşkanımızın kadınların bireysel özgürlüklerinden siyasi ve sosyal alandaki varlıklarına kadar her konuda gösterdikleri gayreti bir lütuf ve imtiyaz değil, hak mücadelesi olarak gördük sözleriyle de vurguladığı gibi biz kadın ve erkeğin adalet içinde toplumu birlikte inşa edeceğine inandık. AK Parti kurulduğu günden bugüne temel insan haklarını göz önüne alarak kadınların bilimden sanata, spordan siyasete, eğitimden kültüre, hayatın tüm alanlarında karar alma mekanizmalarında katılımının artırılmasına yönelik pek çok düzenlemeyi hayata geçirdi. 2004 yılında yürürlüğe giren anayasanın değişikliği maddesiyle 10. maddesindeki değişiklikle birlikte kadınlar ve erkekler eşit haklara sahiptir lafzıyla anayasa kadınların eşitliğini güvence altına aldı. 2010 yılında anayasada yaptığımız düzenleme ile kadın ve erkek fırsat eşitliğini hayata geçirdik. 2013 yılında kamusal alanda, kılık kıyafet alanında yapılan özgürlüklerin geri gelmesiyle birlikte ayrımcılığı tamamen ortadan kaldırdık. 7 Haziran 2015 tarihinde kadınlar seçme ve seçilme hakkını tam olarak kullanmaya başladılar. Eğitim en önemli fırsat eşitliği aracıdır. İş gücü piyasasına katılım, karar alma mekanizmalarındaki katılımın da anahtarıdır. Yasakların tarihe gömülmesi, 81 ilde açılan üniversitelerle üniversiteye devam eden kız öğrenci sayısında büyük bir artış yaşandı. Kız öğrencilerin okullaşma oranı AK Parti iktidara geldiğinde 2002 yılında %13,5 idi. Bugün %51'lere ulaştı. Kamuda kadın istihdamı %40'ı aştı. Hükümetlerimiz döneminde kadınların iş hayatına katılımını teşvik eden hibe ve teşvikleri artırdık. İşkur, KOSGEB, Orköy, TKDK programlarını hayata geçirerek kadın istihdamına destek olduk. Kadın girişimcilerin üretime katılmasıyla ekonomik anlamda daha güçlü konuma gelmelerine katkı sağladık. Kooperatifler Kanunu'nda, Gelir Vergisi Kanunu'nda kadınlar lehine yapılan düzenlemeler SGK teşvikleriyle kadının iş gücüne katılma oranını %36 düzeyine ulaştı. 1935 yılında %4,1 olan parlamentoda kadınların katılım oranı bugün 22 yılda ki yapılan çalışmalarla birlikte %20'ye ulaştı. 22 yıldır başta Türk Ceza Kanunu olmak üzere kadına yönelik şiddetle mücadelede pek çok düzenlemeyi hayata geçirdik. 5 milyon 506 bin 206 bin kadın üyesiyle dünyadaki birçok siyasi partiden daha fazla üyeye ve Türkiye'nin en büyük kadın teşkilatlanmasına sahip parti AK Parti'dir.
Cumhurbaşkanımız kadının siyasetin nesnesi değil öznesi olduğunu vurgulayarak 22 yıldır kararlı bir duruş sergilemiş, ulusal ve uluslararası düzeyde birçok adım atmıştır. AK Parti kadın hakları ve aile bütünlüğünün korunmasında hem korunması konusunda hem hem de diyen bir partidir. Politikalarımızı bu yönde oluşturuyoruz. Elde ettiğimiz kazanımların yanında yeni ihtiyaçlarla birlikte daha yapılacak çok, çok iş olduğunun farkındayız. Kadın hakları ve eşitliğine yönelik mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Türkiye yüzyılını kadınlarla birlikte hep birlikte hayata geçireceğiz. Kadim doğrular ve yeni gerçekler ışığında evinde, ofisinde, fabrikada, tarlada, kendi işinin başında alın teri ve akıl teriyle, emeğiyle fedakarca destan yazan kadınlarımızın başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bu vesileyle tüm kadınların 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyor. Daha güçlü, daha eşit ve daha adil bir toplum için kadın erkek omuz omuza birlikte çalışma azim ve kararlılığımızı yinelemek istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.